Ay sıcaklardan bunaldım Ali, çok kötü oldum. Ay gerçekten acayip bir sıcak var dışarıda.
Vallahi oturmamız iyi oldu. Oturmamız iyi oldu.
Yalnız biz nereye oturduk şu anda Ali?
Vallahi buna dolmuş otobüs geçmiyor Arzu. Burası test otu. Süper test otu.
Yani açıklamasını yapalım.
Yani süper test otu uzun yola çıkan izleyicilerimiz özellikle tercih etmesi gereken bir yer. İşte yolda aracın arızalanabilir, yağı olmayabilir, ne bileyim siboplardan bir ayarsızlık olabilir. Buna benzer şeyler yani.
Peki şöyle şu da olabiliyor mu? Mesela ben ikinci el bir araç aldım. İkinci el aldım araçta herhangi bir sorun çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum. Çünkü araçları anlamıyorum. Ne yapacağım?
Bence isabetli bir yer. İşte ikinci el araç alınırken bence süper test otu A'dan Z'ye ne olduğunu aşama aşama size hastalığını söylüyor.
Süper Test Oto ikinci el araçlarımızdan tutun da bütün herhangi bir aracınızın sorunları var mı yok mu bunları size test edip onaylıyor ve size
Fazla uzun lafa gerek yok bence.
anlatmayalım.
Anlatmayalım. Coşkun ustamız ve Hurşit ustamız bize A'dan Z'ye bu işin detayını anlatsınlar.
Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Et là tu dis que c'est fini, car pire que ça, ce serait la mort. Quand tu
Evet, araç doktorumuzun duayeni Coşkun Bey ile beraberiz. Coşkun Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Coşkun ustam merhabalar.
Teşekkür ederiz. Koltuğunuzda yakaladık sizi bir anda. <laughs>
<laughs> 2 dakika oturmuştum.
Coşkun ustam, Coşkun ustam, bu arabanın yarısı nerede?
Ali'yi unuttunuz.
Vallahi paramız bu kadarına yetti, bu kadarını aldık.
Tamam, yarısını ben destek çıkarım size, hiç sıkıntı yapmam.
Biraz kazanınca gerisini alacağız. Tamam.
Abi önce kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Bayağıdır gelmiyorduk. Artık tekrar bir uğrayalım Coşkun ustamıza.
Evet.
Coşkun ustamızı unutanlar demeyelim de hafızalarını yenileyelim bence.
Kesinlikle.
Şimdi süper test otu olarak ikinci el araçlarla ilgili sıkıntıları gideriyorsunuz. Bunun yanı sıra uzun yola çıkan, seyahat etmek isteyen sürücülerimiz var, ailelerimiz var.
Doğrudur.
Bunlarla ilgili biraz sen dinleyelim.
Şimdi bizim cihazlarımız TÜVTÜRK muayene istasyonlarının kullandığı Maha marka. Dünyada bu işin en kaliteli cihazları olan cihazlar. Diğer ekspertizlerde bu cihazlar pahalı olduğu için kullanılmamakta. Biz aile geleneğimiz olarak bir işin iyisini, en iyisini yapmak
Şimdi
adına cihazlarımızı dünyanın da kabul ettiği, TÜVTÜRK muayene istasyonlarının kullandığı Maha marka cihazlarla testlerimizi yapıyoruz.
Şimdi gelen müşterilerde herhangi bir sorun yaşıyor musunuz? Yani ya benim aracım %60'da bana %40 yazabilir misiniz? Ne bileyim böyle bir şeylerle karşılaşıyor musunuz?
Vallahi Ali'ciğim, babanızın arabası gelse cihazlarımız otomasyonda ve otomatik olduğu için elle
Değil mi? Anladım.
Çok güzel bir şey.
Elle müdahale şansımız yok. Bir de ikincisi, birisi alacak, birisi satacak.
Aynen tabii.
Aynen.
Biz o aracı alsalar da almasalar da ücretimizi alacağız. Niçin vebaline girelim?
Şimdi ben Arzu'ya araba satmak istesem, sana bir tepsi getirsem, şöyle baklava getirsem, torpili geçer misiniz?
Yani vallahi
Yani beni kandıracak. Araç sorunlu, sorunlu bir aracı bana verecek.
Abi idare et, ne olacak, bir şey olmaz.
Coşkun Ustam'a getirecek.
<laughs>
Coşkun Ustam ne yapacak?
Ben o karakterde bir insan değilim.
Yok.
Bir, ikincisi ben o karakterde olsam cihazlarım o karakterde değil.
Aynen.
Cihazlarım doğrusu neyse onu ölçecek.
İşte dürüstlüğü kendi kulaklarınızla, gözlerinizle görüyorsunuz ve duyuyorsunuz.
Yakalamaya çalıştım ama yakalayamadım. Yakalayamadım.
Düşmedi Ali, görüyorsun. Coşkun Ustam çünkü
Bence olması
Sonra
gerçekten çok dürüst bir şekilde çalışıyor.
gereken de bu.
çekimlerde görüyorsunuz. Ben çok zaman aracın yanına dahi gitmiyorum ama raporlarda benim imzam.
Aynen. Raporlarda otomatikman geliyor.
Raporlarda benim imzam var.
Aynen.
Ben cihazlarıma güvenerek imza atıyorum.
Çok güzel.
Yani buraya galericisi de gelse, normal satışçısı da gelse, elden satım da olsa hiçbir şekilde kusursuz bir şekilde raporunuzu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz.
Hiç değişen bizim için bir şey yok.
Çünkü Coşkun Ustam bu işi titizlikle yapan bir insan.
Yani baklavayı künefeyle kaldıramazsınız. Bu işten bunu anladım ben.
Hiçbir şekilde kandıramazsınız.
Ben son ana kadar kim alıyor, kim satıyor onu dahi bilmiyorum veya bilmek de
Aynen. En doğrusu.
Sadece elinize gelen raporları.
istemiyorum. Bizim için biz raporları yorumluyoruz.
Hı hı.
Aldığımız eğitimle o raporlardaki değerlerin ne anlama geldiğini, ne ifade ettiğini.
Yani araçta sorun neyse raporu o yansıyor ve siz de onu söylüyorsunuz.
Yani şimdi doktora gidiyorsunuz, tahlilleriniz çıkıyor, filmleriniz, MR'larınız, bilgisayarlı tomografiniz çıkıyor. Doktor ona göre değerlendiriyor. Biz de aynı şekilde
Hı hı.
Aynen doğru doğru.
Yani
test sonuçları
Olması gerek.
insanlarımızın dediğimiz gibi, insanlarımızın doktoru olduğu gibi, hayvanlarımızın doktoru olduğu gibi tabii ki araçlarımızın da doktorları var. Tabii ki usta ellere düşmeniz gerekiyor.
kesinlikle.
Şimdi Coşkun Ustam son olarak ne söylemek istersin?
Tabii ki.
Yola çıkan sürücülerimiz var. Araç alıp satan
Şimdi yaz mevsiminde dolayısıyla seyahate çıkan dostlarımız, müşterilerimiz, insanlarımız sağlıklı gidip gelebilmeleri için, kazasız gidip gelebilmeleri için en azından fren testlerini, amortisör testlerini, yol tutuş testlerini yaptırmalılar.
Sadece erken teşhis hayat kurtarır diyoruz.
Yaptırabilirsiniz diyorsun.
Biz sadece bunu yapıyoruz değil mi?
Doğrudur. Doğrudur.
çok teşekkür ediyorum Coşkun Ustam.
Ben teşekkür ederim.
Var mı isteğin emrin? Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.
Coşkun Bey, biz de bir gitmeden hani aracımıza bir baksanız erken teşhis hayat
Sağlıklı gidip. Tabii ki.
Akşam izliyoruz ama.
kurtarır diyoruz.
Tabii ki.
Başlangıcı biz yapıyoruz, devamını siz getiriyorsunuz.
Seve seve.
Çok teşekkür ediyoruz Coşkun Ustamıza ve Hurşit Ustamıza ve buradan ayrılıyoruz.
Süper Test Oto işletme ortaklarından Hurşit abimizle birlikteyiz. Abi kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz hep
Teşekkür
Nasıl keyifler abi?
beraber.
ederiz, sağ olun.
Çok şükür idare ediyoruz, çalışıyoruz.
Abi biraz da senden dinleyelim. Süper Test Oto'da neler yapılıyor? Biraz senin yorumundan dinleyelim.
Süper Test Oto Ekspertiz'de aslında bizim iki asli görevimiz var.
Hı hı.
Bir, vatandaşın dolandırılmasını önlemek. Yani satan adamlar genellikle galericiler doğruyu çok doğruyu söylemiyorlar.
Hı hı.
Buraya gelince farklı şeyler çıkabiliyor.
Yani burada net bir şekilde her şeyi çıkartabiliyorsunuz yani.
Kesinlikle burada arabanın nesi varsa çıkıyor. Dolayısıyla alıcı arkadaşlarımız mağdur olmuyor.
Hı hı.
Bu bir. Ama daha önemlisi, bana göre daha önemlisi özellikle fren testlerini iyi yaparak, yani bu bizim iyi yaptığımız değil, makinamızın iyiliğinden kaynaklanan bir şey. Arabaların frenle ilgili problemi varsa bunu çıkarıp kaza yapmalarını önlüyoruz.
Hı.
Dolayısıyla insanların hayatını kurtarıyoruz.
Tavsiyeniz nedir abi?
Aslında
Yola çıkan araba alıcılar için.
araba normal şartlarda 6 ayda bir bize gelip ön muayeneyi yaptırmalı. Yani rota ayar testi, amortisör testi, fren testini yaptırıp arabasının nesi olduğunu bilmeli. Arabam yolda nasıl gidiyor, nasıl duruyor diye kafasında soru işareti olacağına burada çok daha net cevaplar alabilir.
Yani yolda burada mesela masraf 1 ise yolda 3, 4, 5 katı olur değil mi yani?
Ya da şunu diyelim, yolda kalmak istemiyorsanız özellikle ilk tercihiniz burası olması gerekiyor.
Esas yolda, evet, yalnızca yolda kalmak değil. Yolda kalmak problem değil. Hadi 100 lira 200 lira verdin, kurtarıcı yaptın getirdin.
Hı.
Ama yolda bir kaza yaptığın zaman esas mesele o.
Tabii.
Hı hı.
Çünkü bütün arabaların içinde önce kendi canınız ve yanınızda da sevdikleriniz var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla kimsenin kaza yapmasını istemiyoruz. Mümkün olduğu kadar kaza yapmalara engel olmak amaçla.
O zaman huzurlu bir yolculuk için, sağlıklı bir yolculuk için bence Süper Test Oto'yu mutlaka tercih etmeleri gerekiyor değil mi abi?
Elbette zaten orada ekspertizlik lafının da anlamı bu. Yani her tekerde fren kuvveti nedir? Toplama etkisi nedir?
Değil mi?
Bunların hepsinin bilinmesi lazım.
Abi çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
İnşallah aracımızı getirdiğimizde uzun yola çıkacağız.
Araçla ilgili bilmediklerinizi öğrenmek istiyorsanız, araçla ilgili tüm sıkıntılarınızı burada çözmek istiyorsanız kesinlikle Süper Test Oto'dan öğrenmeniz gereken çok şey var diyoruz ve iyi seyirler diliyoruz.
<laughs>